Aydın'ın kayıp yıllarını telafi etmek için Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak karşınıza çıktım. Hemşerilerimin karşısına çıktım. Benim kavgam da, sevdam da Aydın. Bu sefer, bu kez Aydın kazanacak. Buna inancım tam. Buna inanarak söylüyorum. Başarmak için ilk önce inanmak gerekiyor. Ve ben inanıyorum ki bu kez Aydın kazanacak. Artık Aydın'ın kaybetmeye tahammülü yok. Ve Ege bölgesinin en gözde şehriyken şimdi maalesef emsallerinden en az 15-20 yıl geride bir şehirde yaşıyoruz. Bunu hak etmiyoruz. Bunu burada yaşayan hemşerilerim hak etmiyor. Bu şehir bize emanet. Bize emanet olan şehri yerel yönetim anlamında en iyi şekilde yönetmek, yatırımlar yapmak, hak ettiği yere ulaştırmak hepimizin görevi. Bunu inşallah hep beraber, hep birlikte yapacağız. Hep birlikte çalışacağız, hep birlikte kazanacağız ve hep birlikte bu şehri birlikte ve beraber yöneteceğiz inşallah. Ben doğduğum, büyüdüğüm toprakları borcumu ödemek için yola çıktım. Biraz önce de söyledim. Bu şehri çok seviyorum. Kavgamda, sevdamda bu şehir için. Ve sizlerle birlikte bu şehri yöneteceğiz. Ve sizlerin her zaman görüşlerinizi alacağım. Ben yaptım, ben bilirim. Benim yaptığım doğru şeklinde bir yönetişim tarzı, yönetim tarzı hiçbir zaman olmayacak arkadaşlar. Bunu net olarak sizlere söylüyorum. Bir kez daha söylemek istiyorum. Bu şehrin bir 5 yıl daha kaybetmeye tahammülü yok. Yerel yönetim anlamında o kayıp yılları bir kez daha yaşamak istemiyorum. Ve sokakta dolaşırken son bir haftada birçok hemşerimiz artık yeter diyor. Artık yeter. Buna son verelim şeklinde birçok ifade duydum. Bunu birlikte hep beraber çalışarak bu şehrin kaderini değiştireceğiz. Bize emanet edilen bu şehrin kaderini birlikte değiştireceğiz inşallah. Değişim şart artık.
Basınımızın değerli temsilcileri, kıymetli kardeşlerim. Biraz önce de söyledim. Görevinizin ne kadar zor olduğunu, ne kadar zahmetli olduğunu biraz önce söylemiştim. Bu arada görevi başında hayatını kaybeden Kemal kardeşimizi Allah'tan rahmet diliyorum bir kez daha. Mekanı cennet olsun. Ailesine sabırlar diliyorum. Hakikaten Kemal kardeşimizi yakinen tanıyan ve çok sevdiğim bir kardeşimizdi. Çok üzüldüm. Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Yakınlarına sabırlar diliyorum. İlknur Hanım'a sabırlar diliyorum. Allah yardımcısı olsun. Evet. Değerli kardeşlerim, bu bir basın toplantısı değil. Biz sizin gününüzü kutlamak için bir araya geldik. Ve sizler de bizim davetimizi icabet ettiniz. Ve ben bundan dolayı bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum. Biz daha sonra değişik programlarda bir araya geleceğiz. Ve sizlere yapacağımız projeleri anlatacağız. Tabii lansman toplantısı yapacağız projemizle ilgili. O